Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükselişiyle başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın üç bin dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın beş bin altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin yüz dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın on bin doksan beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin iki yüz on bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın yirmi bin yüz doksan T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin üç yüz elli T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin altı yüz on T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin dokuz yüz yirmi bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın yirmi bin yedi yüz otuz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin sekiz yüz seksen yedi T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin beş yüz yirmi sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin iki yüz yetmiş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dokuz yüz seksen T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise iki bin yedi yüz otuz bir dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.